Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Geçtiğimiz aylarda kendime bir sistem toplamıştım. Bu sistemde de anakart tercihim MSI'ın Mag X870 Tomahawk modeli olmuştu. Yani sistemi ilk kurduğumda işlemcimi görmedi. CPU ışığı kırmızı yanıyordu. Ben de mecburen servise gönderdim. Servisten döndüğünde ise işlemcimi gördü ve hani Windows falan kurdum. Sistemi boot etti sorunsuz. Fakat şöyle bir sıkıntı yaşadım. Bilgisayar fişe ilk taktığımda, yani prize ilk taktığımda sürekli işte CMOS'u sıfırladınız ya da ne bileyim yeni bir işlemci veya RAM taktınız gibi bir hata veriyordu. Şimdi ekrana geliyordur, görürsünüz. Bir de Expo'yu açınca, BIOS'tan Expo'yu açınca, yani RAM hızını 6000'e aldığımda DRAM ışığı sarı yanıyordu ve sistem hiç açılmıyordu. Fişten çekmek zorunda kalıyordum ve tekrar taktığımda RAM'lerin hızını 4800'e ayarlıyordu. Öyle açılıyordu. Ben de tekrar servise gönderdim. Yani bilgisayarı topladığımdan beri ikinci kez servise gitti. Yani çok canım sıktı bu durum. Çünkü yani o kadar para verdim ben o anakarta. İyi olsun dedik. Biraz fazla verdik. Ama sıkıntılı bir anakart çıktı. Yani ben sorun yaşadım. Almadan önce de araştırmıştım yani. Her yere baktım. YouTube'a baktım. Amazon, hepsi burada, Vatan gibi yerlerin hani satın alanların yorumlarına baktım. Hepsi iyi diyordu ve 9800 X3D ile güzel çalışıyor diyordu. Ben de ona göre aldım yani. Ama bana sorunlu bir cihaz geldi sanırım. Servisten de ücret iadesi istedim ve olmazsa da hani yenisiyle değişim istedim. Artık o modeli kullanmak istemiyorum. Çünkü sürekli bir sorun çıkartıyor, tedirgin ediyor beni artık. Ben de Asus alayım bu sefer artık dedim ve X870'ten de vazgeçtim. Zaten şu an çok pahalı da benim aldığım fiyatların 4000-5000 lira fazlasına satılıyor şu an. B850 modelini tercih ettim. ROG ya da ROG nasıl okunuyorsa artık. O modeli alayım dedim. Bakalım bunun bir kutusunu açalım. Nasıl gözüküyor bilmiyorum da şöyle bazen bakmam lazım. Anakart burada. Şöyle çıkartalım. Anakart böyle gözüküyor. Şurası RGB ile. RGB'sinden çok artık sorun yaşamak istemedim arkadaşlar. Yani illallah ettirdi o X870 Tomahawk beni. O yüzden Asus tercih ettim bu sefer. Arkasında da şey koymuşlar. Şöyle üstünde montaj yapabilelim diye. Köpük gibi bir şey koymuşlar. Anakartın kendisi böyle. Şunu şöyle bırakayım. Şunu kaldıralım. İşte burada bir kitapçığı çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bunun içinde de şurada bir anahtarlık var. Açalım bir.
Açtım poşeti. Galiba SATA kablosu, bu işimize yaramayacak da. Klipsler var. Burada da şu SSD'lerin altında sabitleyici herhalde bunlar da. Şöyle gözüküyor mu? Gözüküyor. Bunlar da galiba ondan. Şurada da bu SSD yuvasının bir aparatı var. Bir dakika şöyle şey yapalım. Net gözüksün diye poşeti şey yapayım ama. Şurada da bir anahtarlık koymuşlar. Şu kitapçık. İşte kurulum falan herhalde. Şöyle bir şey daha. Ve stickerlar çıkıyor. Wi-Fi antenini unutmuşum arkadaşlar. Onu göstereyim. Şuradan da Wi-Fi anteni çıkıyor. Evet, şimdi işlemci, RAM ve SSD'yi anakarta takıp anakartı da kasaya montajlayacağım. İşlemciyi takıyorum. Şu yönlerine bakıyorum. Ok simgesine. Anakartta da burada. Şöyle bırakıyorum. Şimdi tam oturdu. Bir kontrol edelim. Bir sıkıntı yok. Kapağı kapatalım şimdi. Bu plastik attı hemen yuvasından. Şimdi SSD yuvasını açalım ve SSD'yi takalım. Bu kadar basit açılıyormuş.
Soğutucu bloğun altında da jelatin var. Ben onu da çıkardım. Bu şekilde yaparsak da yerinden çıkıyor. Soğutucu bloğu tekrar takalım. Tamam. Şimdi RAM'leri takacağız. DIMM A2 ve DIMM B2 yazıyor. O slotları takacağız. İlk RAM'imizi takıyoruz. Oturdu, burası kapandı. İkinci RAM'imizi takıyoruz. Evet, oturdu. Anakartın üzerindeki jelatinleri söküp kasaya montajlıyoruz. Bir de şu giriş çıkışların olduğu yerde var. Arkadaşlar ben anakartı kasaya montajladım. Bu videoyu da montajladıktan bir gün sonra çekiyorum. Çünkü montajladığım gün işim çıkmıştı. Çok bakamamıştım. Tabii çalıştırdım yani montajladığım günde ve BIOS'a girdim ve Expo'yu açtım hemen. Şimdi bilgisayarı bir çalıştıralım. Hemen şuradan da Del tuşu, yok, F2'ye basalım. BIOS'a girelim. Evet, gördüğünüz gibi şurada Expo etkin, Enable. Yani bir sıkıntı olmadan bilgisayar açılıyor. MSI'da böyle bir şey yoktu yani. MSI'da Expo'yu devreye aldığım an DRAM ışığı sarı yanıyordu ve sistemi boot etmiyordu. Hiç açılmıyordu. Şurada da görebilirsiniz 6000 MHz yazıyor. Hala serviste MSI. Bir ses yok. Bakalım ne olacak yani. Şey yapalım bir. Kaydedelim ve çıkalım. F10'a basalım. Bir elimde tripod. Diğer yandan da bilgisayara bakıyorum. Zor oluyor. Alışık olmadığım için.
Bilgisayar açılıyor. Yani hiç öyle bir restart atma, ne bileyim MSI'daki gibi. MSI'de mesela bilgisayarı prize ilk taktığımda işte o dediğim CMOS'u temizlediğiniz uyarısını veriyordu. Veya işte işlemci ya da RAM'i değiştirdiniz diyordu. Sonra bilgisayar açılıyordu, bir restart atıyordu. Bu ekran geldiği an restart atıyordu. Bunda hiç öyle bir sıkıntı yaşamadım. Yani bu MSI'de bir sıkıntı var. İkinci kez servise gittim. Bakalım inşallah ya ücret iadesi yaparlar ya da para iadesi. Yoksa tüketici hakimiyetine gitmeyi düşünüyorum. Yani bilmiyorum artık nasıl olursa. Beni pişman etti yani. Mecburen bunu aldık. Şifremizi girelim. Evet, sıkıntısız açılıyor. Sorun benim eski anakarttaymış. Yani beni uğraştırdı. Bayağı uğraştırdı ya. Bilgisayar kurdum. Yani anakart bilgisayarın kasasından çok teknik serviste zaman geçirdi diyebilirim yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. MSI anakartım servisten geldiğinde veya inşallah para iadesi yapılırsa bilgilendirme yaparım. Veya yenisi gelirse. Yenisi gelirse zaten hiç açıp kullanmayı düşünmüyorum. Direkt satacağım yani. Bir daha kullanır mıyım onu bilmiyorum. Yani şimdilik bu ROG mi ROG mu artık nasıl okunuyorsa ondan da çok memnunum, B850. Keşke ilk baş bundan alsaydım diyeceğim ama yani ben alırken B850'ler çok piyasada yoktu. O yüzden MSI aldım ben de X870. Yani o da iyi iyi diyorlardı hep, yani yorumlarda falan hep iyi diyorlar. Ona güvenerek aldım. Ama işte bana sıkıntılı bir ürün geldi. Fabrikasyon hatalı. Bakalım inşallah çözüm bulunur. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.